Atyarışı.com idman pistleri sunar.
Değerli yarışseverler, 15 Ocak Çarşamba günü Şanlıurfa Hipodromu'nda 9 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler 17.15'i gösterdiğinde başlayacak. Şimdi idman pisti programını izliyoruz. 1 numaralı Bravoğlu 800'ünü 55.2, 400'ünü 28.3 yaptı. Aziz Akdemirli 13 Ocak'ta çalıştı. 2 numaralı Black Hero Abdullah Cankaya idaresinde 13 Ocak'ta 800'ünü 58.2, 400'ünü 27.2 yaptı. 3 numaralı Cindy Retro iç pistte sprint yaptı. Mehmet Parlak'la 400'ünü 26.6 ile tamamladı. Çalışma tarihi 13 Ocak. 4 numaralı Cosmic Silver iç pistte Fethullah Felhan'la 600'ünü 46.5'luk, 400'ünü 31.9'luk dereceyle tamamladı. 5 numaralı One Last Chance iç pistte çalıştı. Fuat Susen idaresinde 13 Ocak'ta 600'ünü 40.3, 400'ünü 27.1 yaptı. 6 numaralı Tombalacı İzzettin Güreke idaresinde 12 Ocak'ta çalıştı. 854.8, 400'ü 27.4 oldu. 7 numaralı Uslu Çocuk iç pistte Hasan Altundağ idaresinde 600'ünü 40.5, 400'ünü 25.4 yaptı. 13 Ocak'ta çalıştı. 9 numaralı Store of Sema iç pistte çalışmasını Ahmet Hasan Bayar'la gerçekleştirdi. 854 ile 400'ünü de 26.9'da tamamladı 13 Ocak'ta. 3 numaralı Dağın Yankısı iç pistte Burhan Sarıdal'la 600'ünü 45.4, 400'ünü 29.8 yaptı 13 Ocak'ta. 4 numaralı Dumrul Aziz Akdemirli 11 Ocak'ta çalıştı. 856.1, 429 oldu.
6 numaralı Kılıçbağ 800'ünü 1.01.6, 400'ünü 31.5 olarak tamamladı. Mehmet Parlak'la çalıştı 11 Ocak'ta. 7 numaralı Koca Tepe Mehmet Arslan'la 11 Ocak'ta 600'ünü 46.7, 400'ünü 31.5 yaptı. 8 numaralı Oğlum Benim iç pistte çalıştı Aziz Akdemir'le 11 Ocak'ta 600'ünü 44.7, 400'ünü 30.8 yaptı. 9 numaralı Serhan Batur iç pistte sprint yaptı. Mehmet Şahin'le 13 Ocak'ta 400'ünün karşılığı 29 oldu. 10 numaralı Mustican iç pistte Şanlıurfa'da Yunus Çelikbaş'ta 11 Ocak'ta 800'ünü 1.04'lük, 400'ünü 32'lik çalışmayla sonuçlandırdı. 1 numaralı Aziz Geçgelin iç pistte 850.9, 400'ünü 24.7 yaptı. Mehmet Ali Akgöbek'le çalıştı 13 Ocak'ta. 2 numaralı Bandalero 600'ünü 42.8 ile 400'ünü 28.3 ile tamamladı. Mehmet Emin Doğan idaresinde 13 Ocak'ta. 3 numaralı Bold Line, bu at Sergen Turan idaresinde 11 Ocak'ta çalıştı. 640.3, 400'ü 25.5 oldu. 4 numaralı Horse Hunter iç pistte çalıştı. 645, 430 oldu. Burak Bektaş'la 13 Aralık'ta. 5 numaralı Yetim Hasan iç pistte Mehmet Şahin'le 13 Ocak'ta 600'ünü 41.1, 400'ünü 27.2 yaptı. 6 numaralı Blue Queen 856.7 ile 400'ünü 27.8 ile tamamladı. Üstünde Çetin Canpolat var. 7 numaralı Livzara Tolga Yılmaz'la çalıştı 13 Ocak'ta 853.1, 400'ü 26.5 oldu.
1 numaralı Özerdinç öndeki at, arkada Kuzey Kartalı var. 858.2 ile 400'ünü 30.2 ile tamamladı 1 numaralı Özerdinç. 2 numaralı Şimşekoğlu Yunus Çelikbaş'la sprint yaptı. 215.1 olarak tamamlandı. 5 numaralı Gece Işığı ekranlara geliyor. Sprint yaptı. 400'ünü 30.8 ile tamamladı Hasan Altundağ idaresinde 12 Ocak'ta. 8 numaralı Buğrahan iç pistte çalıştı. 800'ü 1.01.4, 400'ü 30.6 oldu. Hüseyin Altun Kılıç'la çalıştı bu at. 9 numaralı Muş Fırtınası iç pistte Hacı Beceni idaresinde 13 Ocak'ta çalıştı. 859.2, 400'ü 32 oldu. 10 numaralı Serhattım Burak Bektaş'la 13 Ocak'ta 800'ünü 1.02.8, 400'ünü 32.3 yaptı. 12 numaralı Akkor Ateş iç pistte Abdullah Çankaya ile 13 Ocak'ta 800'ünü 1.03.6, 400'ünü 31.9 olarak tamamladı. 1 numaralı Afterline 800'ünü 52.9 ile 400'ünü 26.7 ile tamamladı. Aziz Akdemir'le 13 Ocak'ta çalıştı. 3 numaralı Crash ekranlarda iç pistte 800'ünü 52.5, 400'ünü 26.6 yaptı. Yusuf Cengiz de 13 Ocak'ta çalıştı. 4 numaralı East West Brother iç pistte sprint yaptı. Mehmet Şakir'le 13 Ocak'ta 400'ünü 27.7 olarak tamamladı. 5 numaralı Gaydır iç pistte çalıştı. Mehmet Şakir'le 11 Ocak'taki çalışmasını 800'ünü 53.5'la 400'ünü 26.7 ile tamamladı.
6 numaralı Mirhat Hat ekranlara geliyor. 855'te 400'ünü 28.2 ile tamamlıyor. Tolga Yılmaz'la 11 Ocak'ta çalışıyor. 7 numaralı Sarmat iç pistte Yusuf Cengiz'le 10 Ocak'ta 600'ünü 40'lık 400'ünü 25.9'luk çalışmayla tamamladı. 8 numaralı Westbrook içteki, üçüncülükte içteki at Westbrook'tu. Dışta King Lightning vardı. Önde Tonguç Efe, onun arkasında Prince of Dubai, geride kalansa Gökçehan'dı. 855.4 ile 400'ünü 28.4 ile tamamladı. 8 numaralı Westbrook üçüncülükte içteki isim. 9 numaralı Right to Alaçat iç pistte çalıştı Hasan Altundağ'la 13 Ocak'ta 600'ünü 39.8, 400'ünü 26.9 yaptı. 10 numaralı Can Bebiş sprint yaptı Ümit Çizik'le 200'ü 13.8 oldu 13 Ocak'ta. 11 numaralı Döngel Kız iç pistte çalıştı Ahmet Hasan Bayar'la 6 Ocak'ta 600'ünü 42'lik 400'ünü 28'lik çalışmayla tamamladı. 1 numaralı Geyikli 600'ünü 44.1, 400'ünü 29 yaptı Ahmet Hasan Bayar'la 13 Ocak'ta. 2 numaralı Saf Krom dıştaki isim, içte Gözü Kara Batı'nın vardı. 856.3 ile 400'ünü 26.4 ile tamamladı. Burak Bektaş'la çalıştı Saf Krom. 3 numaralı Gospodin 400'ünü 26.6 yaptı. Bu sprintini Yunus Çelikbaş'la 13 Ocak'ta yaptı. 4 numaralı Korfalı Fethullah Felhan'la çalıştı 13 Ocak'ta. 640.7, 400'ü 27.2 oldu. 5 numaralı Persian Priest iç pistte çalıştı Fethullah Felhan'la 13 Ocak'ta. 639.1, 400'ü 26.2 oldu. 6 numaralı Şanlıtay binini 1.08.8'de 400'ünü 28.3 ile tamamladı. Mahmut Ünlü ile 11 Ocak'ta çalıştı.
7 numaralı Aproven ekranlara geliyor Mehmet Doğan'la 11 Ocak'ta 856.2, 400'ünü 27.4 yapıyor. 8 numaralı Shine of Sun iç pistte kenter yaptı Eyüp Sinanoğulları'yla. 9 numaralı Grand Matthew iç pistte çalıştı Levent Taptik'le 13 Ocak'ta 854.3, 400'ünü 27 ile sonuçlandırdı. 11 numaralı Kuzey Kartalı arkadaki isim, önde Özerdinç vardı, 857.1 ile 400'ünü 29.7 ile tamamladı. 12 numaralı Daytime Sun 854.5, 400'ünü 26.2 yaptı Vedat Kızmaz'la 13 Ocak'ta. 13 numaralı Gözü Kara Batınım içteki isim, dışta Safkron vardı. Yusuf Cengiz'le 857.2, 400'ünü 27.3 yaptı Gözü Kara Batınım. 1 numaralı Tumbul Nazlı 859.5, 430.2 olarak tamamladı. Mehmet Şakir'le çalıştı 13 Ocak'ta. 5 numaralı Gayecan iç pistte Aziz Akdemir'le 13 Ocak'ta 600'ünü 44.1, 400'ünü 29 yaptı. 6 numaralı Göze Çarpan Mehmet Şahin idaresinde çalıştı 13 Ocak'ta 800'ü 103.8, 431.7 oldu. 7 numaralı Hoş Seda iç pistte çalıştı. 645.3, 430.2 oldu Mehmet Ali Aktürk'le. 8 numaralı Calibe Yavrusu 800'ünü 1.04, 400'ünü 33 olarak sonuçlandırdı. Bu galobunu 13 Ocak'ta Burhan Sarıdal'la yaptı. 10 numaralı Sevalcan iç pistte 800'ünü 1.0.8, 400'ünü 31.2 yaptı Mehmet Emin Doğan'la 11 Ocak'ta.
11 numaralı Şirin mi Şirin 800'ünü 1.00'la 400'ünü 30.3 ile tamamladı. Hasan Sökmen'le 13 Ocak'ta çalıştı. 12 numaralı Melisa Kızı iç pistte kenter yaptı. Ferhat Toprak'la 13 Ocak'ta. 13 numaralı Remili Kız 600'ünü 46.3, 400'ünü 31.7 olarak sonuçlandırdı. Sami Kaplan'la 13 Ocak'ta çalıştı. 1 numaralı King Dallas 800'ünü 56, 400'ünü 28.1 yaptı. Sami Kaplan'la 11 Ocak'ta. 2 numaralı Laterio iç pistte 600'ünü 41.2, 400'ünü 26.9'da tamamladı. Fethullah Ferhan'la çalıştı. 3 numaralı Mercia iç pistte çalıştı. Sami Kaplan'la 13 Ocak'ta 600'ü 41.7, 427 oldu. 5 numaralı My Empire 855 yaptı. 400'ünü 28.2 olarak tamamladı. Mustafa Işık'la 13 Ocak'ta. 6 numaralı oğlum Cihat iç pistte Yunus Çelikbaş'ta 11 Ocak'ta çalıştı. 855 428.3 oldu. 7 numaralı Petrohan iç pistte 1000'ini 1.11.5 ile 400'ünü 27.7 ile tamamladı. Burak Bektaş'la 11 Ocak'ta. 8 numaralı Rio de Glory İsa Katar'la çalıştı 10 Ocak'ta 800'ünü 55.5, 400'ünü 26.7 yaptı bu at. 9 numaralı Rüzgar Baydan 854.9'luk 400'ünü 28.1'lik galopla sonuçlandırdı. Ahmet Hasan Bayar'la 13 Ocak'ta çalıştı. 10 numaralı Epedor Mehmet Ali Akgöbek'le 13 Ocak'ta sprint yaptı. 400'ünün karşılığı 28.8 oldu.
11 numaralı Tom Resin iç pistte 852,5 400'ünü 26.2 olarak tamamladı. Neşet Doğan'la çalıştı 11 Ocak'ta. 1 numaralı Asabi iç pistte 400'ünü 27.2 yaptı. Bu sprintini Mehmet Ali Aktürk'le gerçekleştirdi. 2 numaralı Victory Shot 853.8 400'ünü 27.5'la tamamladı Aziz Akdemir'le 13 Ocak'ta. 3 numaralı Meydanın Eri iç pistte Kenter yaptı Hasan Altundağ ile 13 Ocak'ta. 4 numaralı Grey Wolf 853.2 400'ünü 26.4 yaptı Mehmet Ali Aktürk'te 13 Ocak'ta. 6 numaralı Polygot Mustafa Işık'la 11 Ocak'ta 1000'ini 1.09.2 400'ünü 28.2 yaptı. 7 numaralı Black Mustang Yusuf Cengiz'le Kenter yaptı 13 Ocak'ta. 8 numaralı Kara Kara iç pistte Yunus Çelikbaş'ta 13 Ocak'ta 852.5'la 400'ünü 25.8'de tamamladı. 9 numaralı Thunder Speed iç pistte Kenter yaptı, üstünde Halil İbrahim Akkaya var. 10 numaralı Mor Koç iç pistte çalıştı Burhan Sarıdal'la 6 Ocak'ta 800'ünü 56.1 400'ünü 26.7 olarak tamamladı. 11 numaralı Solid Friend iç pistte Kenter yaptı Apranti ile. 12 numaralı The Real Hero iç pistte Kenter yaptı Ümit Çizik'le. 13 numaralı Trabzon 852.5 400'ünü 25.2 olarak tamamladı Hasan Sökmen'le 13 Ocak'ta.
14 numaralı Zertas sprint yaptı Burhan Sarıdal'la 13 Ocak'ta 400'ünün karşılığı 28.7 oldu. 15 numaralı Quiet Man iç pistte 852.4, 425.6 olarak tamamladı. Mustafa Işık'la çalıştı. Ekranlarınıza gelecek son attı. Değerli yarışseverler, 15 Ocak Çarşamba günü Şanlıurfa Hipodromu'nda 9 koşulu programa katılacak atların idman pistini izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder. Bol şanslar dileriz.
Atyarışı.com idman pistini sundu.